Geldiniz bakalım.
Nasılsınız?
Ayşenur Kayaklı Koşu'dan ben.
İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ne haber? Merhabalar. Ayşenur muydu?
Evet, Kayaklı Koşu.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ayakta koşu. Hocanız nerede?
Geliyor, geliyor Sayın Bakanım, evet.
Hocalarınız nerede? Burada mı? Peki. Nasılsınız Sayın Valim? İyi misiniz?
Sayın Bakanım, Suat Güner, AK Parti Bolu İl Başkanı.
Nasılsınız başkanım? İyi misiniz?
Elhamdülillah, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Biraz daha geniş çalışalım arkadaşlar. Hep beraber bugün iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları programımızı beraber inşallah yapacağız. İnşallah Cumhuriyet Seyhan ilçemizde olacak. Niyazi Güneş Vekilimiz, Karabük Milletvekilimiz Gerede'de programda eşlik edecek. Metin Çelik, Kastamonu Milletvekilimiz, milletvekillerimizle beraber programları inşa edecekler.
Türkiye'nin son yirmi bir yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir hizmet siyaseti var. Eser siyaseti var. Ne yapar? Belirgin su yürümü. Üreten, mücadele eden, risk alan, cesaretli bir politika ortaya koyan hem iç siyasette hem dış politikada bir vizyon var. Bir liderlik gücü var. Ve bu liderlik vizyonun arkasından ilham alan binlerce, milyonlarca insan var ve bir kadro hareketi var. Tabii ki yirmi yıllık süreçte bu kadronun güçlü lideriyle birlikte ortaya koyduğu devrim niteliğinde bir atılım var. Eğitime baktığımızda okullaşmadan öğretmen sayısına, dersliğe, erişilebilirliğe, sağlıktaki devasa fırsat eşitliği. Bakınız her çalışmanın temelinde anayasamızdaki fırsat eşitliğinin gereği ne varsa o var. seksen beş milyonun tüm bireylerini adaletli şekilde her hizmetten faydalandırma anlayışıyla ortaya konan bir eser siyaseti ve bununla ilgili üretilen, geliştirilen bir politika var. Yol haritası var.
Asla asla statik bir yönetim modeli yok. Ve son dört yıla baktığımızda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte adeta atağa kalkan bir, o sırtındaki ipleri atıp atağa kalkan bir yönetim anlayışı var. Son süreçte yurtlar hepimizin malumu ve bir rekoru birlikte gerçekleştirdik. İlk faz yerleştirmede yüzde seksen, ikinci faz yerleştirme itibariyle yüzde doksan iki yurt yerleştirme oranına hamdolsun hep birlikte imza attık. Bu bir rekordur, bu bir Türkiye rekoru değildir değerli arkadaşlar. sekiz yüz elli bin yurt kapasitesi, sekiz yüzden fazla yurt dünyada eşi benzeri olmayan bir altyapıdır. En yakın örneklerde bu rakam yüzde onlardadır, yüzde on beşlerdedir. En gelişmiş ülkelerde. Ve biz hamdolsun ülke olarak işte son yirmi bir yıllık atılımımızla bunu gerçekleştirdik. Bundan yirmi bir yıl önce Türkiye'de yurt başvurusu yapan yüz kişiden onun on beşi ancak yurtlara yerleşiyordu. İşte burada gençlerden biraz daha fazla yaşı olanlar var. Çok iyi hatırlarlar. Herkes hatırlar. İşte onlardan on beşlerden geldiğimiz nokta yıl iki bin yirmi iki Ekim üç itibariyle yüzde doksan iki. İnşallah üçüncü fazımızda, dördüncü fazımızda bunu birlikte ne yapacağız? Daha yukarılara taşıyacağız. Bu yıl hiçbir şekilde yurt ücretlerini ne yaptık? Artırmadık. Beslenme yardımı yirmi beş liradan altmış liraya, aylık bin sekiz yüz lira beslenme desteğimiz var. yedi yüz elli liradan bin sekiz yüz liraya çıktı. Biliyorsunuz kredilerdeki gecikme cezalarını da İnşallah parlamentomuz önümüzdeki günlerde ne yapacak artık? Tadilleştirecek ve önümüzdeki süreçte kredi, burs ve diğer uygulamalarımızda yine genç odaklı siyasetimizde yolumuza devam edeceğiz. Yine gençlik merkezlerimiz. İşte az önce onlarla ilgili de konuştuk. Ve Bolu'muzda şunun müjdesini veriyorum. İnşallah bir yıl içerisinde gençlik merkezi olmayan ilçemizde kalmayacak. Bir yandan yurtlar, diğer yandan gençlik merkezleri ve bu noktada biliyorsunuz Bolu'muzda gençlik kampımız var ve bu gençlik kampı noktasında da yeni bir modernizasyon çalışmasına Aladağ'da girdik ve inşallah onu da en kısa sürede tamamlayıp hem Bolu'muzun hem Türkiye'nin tüm illerindeki gençlerin, evlatlarının hizmetine sunacağız. Bu süreçte hem sert sahalarını artırıyoruz. Yeni on beş Semt sahası, basketboluyla, futboluyla Bolu'nun geneline inşa edilecek. Buna birlikte modernizasyonu gereken tesislerin bakım onarımını en kısa sürede altı içerisinde tamamlayacağız. Yaşamkent Mahallesi'nde spor kompleksi, futboluyla, basketboluyla, voleyboluyla, tenisiyle ve salonuyla, gençlik merkeziyle birlikte orada mükemmel bir alanı inşallah Bolu'muza kazandırıyoruz. Tabii Bolu spor şehri. Burada hem doğa sporları var, hem salon sporlarına yönelik ciddi çalışmalar var ve hem de kış sporları açısından örneğin Kartalkaya bu anlamda önemli bir destinasyon, dünya çapında bir destinasyon. Buraya yönelik de az önce onu yine masaya yatırdık. Buraya yönelik önemli bir çalışmayı inşallah hem bakanlık olarak hem diğer kurumlarla işbirliğiyle yeni bir proje olarak ortaya koyacağız. Biliyorsunuz yüzme bilmeyen kalmasın kampanyamız var. Yaklaşık beş milyon kişiye bu süreçte yüzme öğrettik. Bolu bu projenin en duyarlı illerden biri. İnanıyorum ki havuzumuzu devreye aldığımızda resmi olarak zaten fiilen harekete geçti. Bugün tam kapasite harekete geçireceğiz. Bu havuzumuzda ben tüm Bolu'luları gece gündüz bu güzel havuzdan istifade etmeye, yetenekli gençlerimizi, antrenörlerimiz eşliğinde bu yeteneklerini geliştirmeye davet ediyorum. Olimpik havuzumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Tabii on bin pota projemizin yüzünü, az önce onun da kararını aldık. Yüzünü inşallah Bolu'muza kazandıracağız ve bunun da inşallah üç ay içerisinde Bolu'muzun ilçelerine, köylerine kadar potalarımızı yerleştireceğiz. Ve yedi yıldızları, basketbol seferberliği, üç çarpı üç basketbol turnuvalarımızı inşallah Bolu'muzda en güçlü şekilde ortaya koyacağız. Türkiye bir spor ülkesi. İşte biliyorsunuz spor tesisleri her yanıyla en güzel şekilde hem halkımıza hitap ediyor hem de müsabakalarda, uluslararası organizasyonlarda spor turizmi markamızı her geçen gün pekiştiriyoruz, güçlendiriyoruz. İşte geçtiğimiz aylarda Konya'da İslami Dayanışma Oyunları'nı mükemmel bir şekilde gerçekleştirdik. Ve dün de yine Bursa İznik'te dördüncü Dünya Göçebe Oyunları'nı en güzel şekilde ev sahipliği yaptık.
Bir yandan yeni tesislerimizi devreye alırken diğer yandan da bu manadaki organizasyon kalitemize her geçen gün güç katıyoruz. Ve dünyanın neresine giderseniz gidin, Türkiye'deki bu anlamdaki spor organizasyonları algısı en güçlü şekilde adeta parlıyor. Ve ben inanıyorum ki Bolu'muzda bu noktada bir spor turizmi destinasyonu olarak en güzel şekilde bu güzel tabloda yer alıyor. Tabii Türkiye bir yandan sporcu yetiştirirken diğer yandan da uluslararası müsabakalardaki gücüne güç katıyor. Madalyalar iki bin yirmi iki yılı itibariyle açıkçası çok ciddi bir ivme kazandı. Özellikle birkaç branşta değil. Bakınız, Türkiye daha önce temsilci dahi gönderemediği branşlarda artık en üstte oynayan, iddiası en güçlü olan ülkelerden biri haline geldi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına hep birlikte AK Parti'nin hizmet anlayışıyla güçlü bir şekilde gururla, heyecanla yürüyoruz. Gölgesi dosta umut olan, dosta ümit olan, heyecan veren, haine korku veren bir ülke olarak yolumuza devam ediyoruz. Gençlik bizim en büyük gücümüz. Gençlerimiz bizim en büyük umudumuz. Gençlerin umudunu büyütmek, onların önünü açmak, onlarla birlikte bu yolu yürümek bizim siyaset tarzımız. O yüzden hiç kimse gençliği, gençleri istismar etmeye kalkmasın. Buna kalkışırlarsa her zaman bizi bulacaklardır. Ve gençlerle aramıza bugüne kadar giremedikleri gibi hiçbir şekilde de gençlerle aramıza giremeyecekler. Bunun altını çizerek ifade etmek istiyorum. Birileri gençleri harflerle kategorize etmeye çalışacaklar. Yalanlarla manipüle etmeye çalışacaklar. Onları karamsarlığa sürüklemeye çalışacaklar. Ama biz her zaman gençlerimizin yanında onlarla birlikte onların umudunu büyütmeye, onların sevincini artırmaya, onlar üretsin, onlar araştırsın, onlar merak etsin, onlar bağımsız bir şekilde düşünsün, kendini en iyi şekilde donatsın, yetiştirsin diye her türlü imkanı seferber etmeye, hiçbir şekilde Hiçbir surette geri durmadan yürümeye, onlarla beraber olmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın genç odaklı siyasetinin ne kadar samimi, ne kadar özverili olduğunu farkındalar. Bunu çok iyi biliyorlar ve ben gençlerin genç odaklı siyasetimizi en iyi bilenler olduğunu görüyorum. Bütün illerde gençlerle bir araya geliyoruz. Gençlerle dertleşiyoruz, konuşuyoruz. Samimi bir şekilde, öyle resmi bir ortamda değil ve güçlü Türkiye idealini, milli politikaları, milli teknolojiyi, milli sanayiyi, milli üretimi, milli enerjiyi en iyi bilenlerin gençler olduğuna da yakinen şahit olduğumu gururla ifade ediyorum. Gençlerle iftihar ettiğimizi, onlarla daha büyük, daha güçlü, daha aydınlık yarınların yaklaştığını görüyorum. Bu da bizim için çalışmalarımızda en büyük motivasyon, en büyük ilham kaynağı. Ve bizler inşallah hep birlikte iki bin yirmi üçe giden bu kutlu yolda nasıl bugüne kadar omuz omuza yürüdüğümüz gibi, nasıl el ele verdiysek, karşılaşılan engelleri, bariyerleri nasıl bir ve beraber olarak bertaraf ettiysek, bundan sonra da yine aynı yolda, aynı ruhla, inandığımız yolda birlikte el ele en güçlü şekilde yürümeye devam edeceğiz.